En uzun ellerim Neye yarıyor Gençliğim Gidiyor Tutamıyor Boğazımda Dümlenmiş Anılar Bir lokma Ekmeği Yutamıyor Ne zaman yüzecek asat Tanrım yar olmaya günlere kal Bu asat tanrım sabah olmaya gecede kaldım Dünyamı ben yıktım kendi elimle Aşkıma bir yuva kuramıyorum. Şimdi ne de yapayım, ne de bahtiyar. Yaşım genç olsa da gönlüm ihtiyar. Bir aşk içinde bak diyar diyar. Ecelin peşinden koşar gider Ecelin peşinden koşar gider Bugün öyle bir kıyak filme gittim ki e, Görmeyin Eşref Bolcak abi oynuyordu Elifçoğlu'na öyle bir yumruk atıyordu ki Kazım Kartal mıdır nedir bir herif var Ona bir yumruk e bir yumruk daha. Kazım Kartal mıdır, ördek midir, nedir? Herif mort! Film koptu, devamı yarın. Merhaba abicim. Var mısın bir yere gidip kafaları çekelim? Yolum yok. Oo, bende var. Ben yolunu buldum. Hadi gidelim. Yanımdayken hadi. hasretim girken, hı hı hı. Önüne baksana be moruk! Dede, Ali dede, dikkat! Şu kederli günümüzde ağız tadıyla bir iki kadeh içelim dedik, onu da piç ettiler be! Gel Ali dede, kalk! Ah. Ah. Affedersiniz, bunu isteyerek yapmadım gözlerim görmüyordu. Se, gözleri görmüyormuş. Bırak numarayı moruk. İnsanların hisleriyle oynayıp dilenmek için numara yapıyorsun. Kusura bakmayın. Ben kimsenin hisleriyle oynamayı düşünmedim. Buraya bir lokma ekmek parası için ut çalmaya geldim. Fazla kafa ütüledim be. Defol git buradan da tepemi attırma anlıyor musun? Allah rızkımı başka yerde de verir. Gidelim evlat. Hamdi! Rakıyı tazele... Ya evlat, kaderimizde içilip kakılmak da varmış. Üç <laughs> <Than> <laughs> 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 kelle gibi ne sıratıyorsun? Sana ne ulan? Ulan babandır. <laughs> Ayşe'nin yüzünden başım belaya giriyordu. Hocam! Hocam! olacağız? Biz de burada devleniriz. Merhaba çocuklar. Merhaba. Hoş Eyvallah, hoş geldin. <laughs> sin annemle babamın resmini ne bileyim ben. Söyle olan resim nerede? Dur abi dur şaka ettim söyleyeceğim abi dur ne oldu? Söyle nerede? hasırın altında. <laughs> Bir daha böyle şaka istemem. Her şeyim onlar. Babam. Canım annem benim.